Herkese hayırlı akşamlar. 29 Ağustos Cuma günü haftayı kapatıyoruz. Haftayı da önemli bir şekilde kapatıyoruz. Özellikle altın tarafında önemli bir haftalık kapanış geliyor. Dün hatırlarsanız spoiler'i vermiştik. Aslında yaklaşık bir haftadır böyle altında yavaş yavaş bu sıkışmanın sonuna gelebileceğimizden bahsediyorduk. Dün çektiğimiz videoda özellikle acil yayın şeklinde uyarmıştık. Şimdi videonun altına niye acil yayın diyenler belki bugün daha iyi anlamıştır. Bizim için ürünlerin hareket zamanı çok önemli. Hep üstüne basarak söylüyorum ya, yatırımda zamanlama çok önemli. Çünkü paranın bir maliyeti var. Bir bekleme maliyeti, alternatif maliyeti, kaçırdığınız fırsatlar ve yaklaşık 4 aydır altın ons bacağında yatay ve aynı seviyede duruyordu. Ama tabii gram altın tarafı da aslında yatay pozitifte, o da biraz dolar TL'de ufak ufak gittiği için gram dolar tarafından besleniyordu. Ama gram altın tarafına baktığınız zaman da 4 aydır 5 aydır enflasyonun gerisinde kalmıştı. Ama şimdi özellikle dünkü hareket, bugünkü cuma günkü hareket ve haftalık kapanış olarak alıyor olmamız altında önümüzdeki dönem işte Ağustos ayı da aslında haftalık kapanış dışında aylık kapanışı da alıyoruz. Yani Ağustos barı kapanıp Eylül barı açılacak. Şimdi hem haftalık hem aylık altın grafiğine bakacağız. Nerelere gidebilir, ne olabilir? Gerçi dün uyarılarımızı yapmıştık ama bugün haftalık kapanış olarak da önemli alıyor. Gümüş önemli bir yeri kırdı. Gümüş de iyi. Bu arada Amerika borsalarında bir satış baskısı var. Özellikle S&P tarafı, Nasdaq tarafı. Amerika borsalarına yatırım yapan dostlarımız bence dikkatli izlemeli videoyu. Ve özellikle altın tarafında önümüzdeki 2 ay sert bir ralli, yaklaşık bir %10-12'lik bir ayrışma gelir mi? Şimdi şöyle hepsine tek tek bakalım. Bakalım derken de şunu da unutmayalım. Benim Instagram'da size mesaj atmam, size işte WhatsApp'tan, Telegram'dan size mesaj atıp sizi bir yere davet etmem gibi bir şey söz konusu değil arkadaşlar. Lütfen bunlar fake hesap. Kapatıyorsunuz, şikayet ediyorsunuz, gene açıyorlar, önleyemiyorsunuz.
Ama yani sadece işte bir takipçili, iki takipçili açılıyor size. Yani orada adamın takipçi sayısından bile anlıyor olmanız lazım. Benim Instagram'da Burak Arslan diye ve b4thenews Burak Arslan diye iki Instagram hesabım var. Zaten girdiğinizde anlarsınız ve ben size mesaj atmam. Bana ulaşmak, hocam sana nasıl ulaşacağız diyen arkadaşlara da her videoda kendi sitemi gösteriyorum. b4thenews.com, b4thenews.com tarafından bana ulaşabilirsiniz iletişim bölgesinden. Şimdi altında özellikle dün acil yayın çıkmıştık çünkü şu düşen trende kafayı vuruyordu ve bugün de bunu kırarak üzerinde güzel bir kapanış alıyor. Ama burada günlük kapanıştan öte bizim için birincisi haftalık kapanış, çünkü cuma günü itibariyle haftayı kapatıyoruz. Şunu kaldırdığımda daha net görebileceksiniz. Şu çıkışın, yani yaklaşık 2600 dolar 3500 dolar çıkışının filama sürecini yaşıyordu ve yaklaşık 4 aydır da aynı seviyedeydi. Şimdi haftalık kapanış alıyoruz 1, 2, Ağustos ayı da bittiği için aylık kapanış da alıyoruz. Şimdi grafiği aylığa çevirdiğimiz zaman aslında manzara daha net gözüküyor. Hani size diyorduk ya 3250 dolar kırılmadığı sürece problem yok. Ama esas geçmemiz gereken yer 3440-3450 üzeri bir haftalık bir aylık kapanış ki hem haftalık hem aylık olarak da geliyor. Dolayısıyla bundan sonraki açılacak barlarda, yani Eylül ve Ekim barlarında altındaki hareket üst Bollinger Band olan aşağı yukarı 3850 dolarlara doğru devam edebilir ki bu da yaklaşık bir 400 dolar. Yani bir %12, %13. Ama biraz daha net oranlar verelim dersek 3250-3450 dolar gibi bir düzeltme sahası vardı. Buradaki 200 puanı koyduğunuz zaman önce bir 3650 hareketi. Ondan sonra geri çekilmelerde 3500'ü destek alacak, 3442 ve hani bugünkü kapanış önemli. Haftaya başlangıç, önümüzdeki hafta 3500 dolar diğer önemli bir direnç olacak. Dolayısıyla altında önümüzdeki 2 ay güzel bir hareket dünyada 3850 dolarlara doğru gelebilir. Öbür taraftan gümüşe baktığınız zaman gümüş de uyarıda bulunmuştuk. Düşeni kırmış, retest etmiş ve devamında da gelmişti. Bakın şimdi teknik analiz dediğiniz şeyler çizgilerden ibaret değildir. Formasyonların bir mantığı vardır. Mesela bu bir filama formasyonudur. Şimdi insanlar teknik analizde Bir ürünün zamanlamasını anlarsınız. Arz ve talebi ölçersiniz. Ama Türkiye'de teknik analiz o kadar yanlış yapılıyor ve öğretiliyor ki o yüzden de birçok insan için alay konusu olabiliyor. Yani işte kardeşim indikatörlerle yatırım mı olur, çizgilerle yatırım mı olur? Siz teknik analizi doğru öğrenirseniz, doğru bakmayı bilirseniz, abuk subuk indikatörler koyup onun içinde boğulup karman çorman bir şey yaparsanız başarılı olamazsınız. Evet, problem şu. Türkiye'de herkes teknik analiz biliyor. Çünkü alıyor, çiziyor, YouTube'da video izliyor. Diyor ki işte YouTube'da eğitim videolarından öğrenebilir miyim? Öğrenemezsin. Öğrenemezsin. Öğrendiğin bu olur. Var mı sonuç? Sonuç elde edebiliyor musun? Hayır. Demek ki bir yerde bir sıkıntı var. Her formasyonun bir mantığı vardır. Fincan kulp formasyonun bir mantığı vardır. Filama formasyonunun bir mantığı vardır. Omuz baş omuz formasyonunun bir mantığı vardır. İçinde para giriş çıkışını ölçersin. Ama biz de Türkiye'de insanlar işte iki tane çizgi çek, bir Fibonacci koy, işte aşağıya 8 tane indikatör at, altın sayı koydum de. Sonuç? Ya yani bu sefer de olmadı, gene para kaybettik. Acaba neden? Bir şeye basit ve simple bakmanız gerekiyor. Ama en önemlisi tek bir grafiğe odaklanmak değil, bütün dünyaya odaklanmanız gerekiyor. Tek bir grafiğe bakmamanız gerekiyor. Birçok şeye bakmanız gerekiyor. İşte bunları öğrendiğiniz zaman doğru teknik analizi, doğru trend takibini öğreniyorsunuz. Arkadaşlar finansal okuryazarlık falan fasa fiso hikaye. Trend takip etmeyi öğreneceksiniz. Parayı takip etmeyi öğreneceksiniz. Dünyada para ne yapıyor? Çünkü bu para dünyada getiri arıyor. Sen bu para, büyük para dünyada nereye girdiğini, nereden çıktığını anlarsan senin ekonomi bilmene gerek yok. Sen boşu boşuna makro makro dinlemene, haber dinlemene de gerek yok. Bak, haber anlatanların hepsi hikaye anlatıyor. Hep hikaye, tıraş. Parayı takip edeceksin. Bunu öğreneceksin. Tamam mı? Bizim de öğrettiğimiz işte aha bu. Herkese iyi hafta sonları arkadaşlar. Altıncıların da yüzü gülmeye başlayacak. Altıncılar da en azından benimle arası düzeldi. Çünkü niye? Trend yukarı dönünce biz de ne dedik? Altın iyi olacak diye. Biz altın düşmanı değiliz.
Ama size şirin gözükmek için de yalan söyleyecek kadar da arsız adamlar değiliz. Ama siz seviyorsunuz bunu. Yani siz sizin kulağınıza hoş gelen şeyleri söyleyen adamları daha çok seviyorsunuz. Diyorum ya, beni sevmeyin, çok önemli değil. Ben işimi düzgün yapmaya devam edeceğim. Ben işimi bildiğim gibi yapmaya devam edeceğim. Bu aralar bol bol altınla ilgili güzel videolar duyacaksınız. O yüzden beni bu dönem sevebilirsiniz. Ha, gene gelip trollük yapmaya. Ha, ne oldu, altın düşecek diyordun. Geçen gün bir tanesine yazdım. Bir tane benim altın düşecek diye videomu çıkar. Bak söylediğim kelimeyi. Ben 1,5 yıldır geçen yazdan beri portföyünüzün en az yarısı gram altın olsun diyen adamım. Ama altının burada çok çıktı, bak buradan almayın, biraz sabredin demek altın düşecek demek değil. Bak 3 aydır 4 aydır buradan altın almayın. Para piyasası fonuna geçin. Borsaya geçin dedim. Sonuç ne oldu? Kim haklı çıktı? Anlatın şimdi, aşağıda yorum yazın. İnsanoğlu teşekkür etmek için yorum yazmaz ama eleştirmek için, küfretmek için bayılırız. Biz zaten eleştirmeyi seviyoruz. Hani karşımdaki adam bir zaman harcıyor, emek harcıyor. Bak şu eğitim bile, formasyon nedir, teknik analiz nedir, yatırım nasıl yapılır. Bak şu 5 dakika bile dinleyen için var ya o kadar çok şey ki. Ama o diyor ki bırak diyor boş tıraşı diyor. Arkadaşlar insanımız çok ilginç. Bak tekrar ediyorum. Teşekkür etmez. Teşekkür etmek için yorum yazmaz. Ama seni eleştirmek, senin açığını bulmak için her şeyi yapar. Güzel kardeşim, çok biliyorsan aç bir YouTube kanalı, insanlara yararın olsun. Bak biz insanlara bir yarar sağlamaya çalışıyoruz. İnsanlara bir fayda sağlamaya çalışıyoruz. Parasız bir hizmet veriyoruz. Kendi akademimiz var, ücretli. Onun dışında ama bak YouTube'u bırakıyor muyuz? Hayır. Niye? Çünkü biz buradaki insanlarla bir gönül bağımız var. Ama madem faydalanamıyorsun, izleme. Hem izleyip hem bilgiyi alıyor hem küfrediyor. <laughs> Arkadaşlar herkese hayırlı hafta sonları.